Çocuk gibisin baba. Pasta savaşı nereden çıktı?
Allah Allah, oynarken öyle demiyordun ama.
Hayır. Ben desem sen bana çocuk derdin. Hem senin bu şakaların yetişkin bir bebeğe hiç yakışmıyor.
Yetişkin bir ebeveyn. Nereden öğrendin sen bu lafları, televizyondan mı?
Hayır. İnternetten tabii.
İnternetten. Var ya o parmakları, bu parmaklarla mı giriyorsun sen internete?
Hayır ya. Evet.
Yerim ben o parmakları.
Hayır yemeği okula başlayacağım.
Yiyeceğim. Okula mı başlayacağım? Parmaksız başlarsın.
Evet Zeynepciğim, artık arkadaşlarınla tanışma vaktin geldi.
Baba sen de gel.
Ben? Ben gelemem kızım. Burası okul, okul çocuklar için. İş yerleri de büyükler için. Beni buraya almazlar. Değil mi öğretmen hanım?
Evet Zeynepciğim, ama istersen baban seni burada bekleyebilir. Sen içeride arkadaşlarınla oynarken baban da seni burada bekler, olur mu?
Ya, burada mı hocam?
Evet, bir oryantasyon sürecimiz oluyor zaten.
Olur, ben beklerim tabii kızımı, her yerde beklerim ben.
Ama gitmek yok.
Ben seni bırakıp bir yere gider miyim masal prensesim? Hı? Bak şu koltuğu görüyor musun? Orada oturacağım, seni bekleyeceğim. İstediğin zaman çıkar bana bakarsın. Tamam mı?
Hadi bakalım, babana el salla.
Hayır abi, laptopum yanımda yok ki. Şüphelinin eşkal fotoğraflarını gönder bana. WhatsApp'tan gönder. Laf.
Baba.
Prensesim benim, ne oldu?
Sen istersen işine git. Okul çıkışında beni almaya gelirsin. Hem burası çocuklar için. Hem baksana hiç kimsenin babası beklemiyor.
Evet, haklısın galiba.
Ama beni unutma, tamam mı?
Ben seni hiç unutur muyum? Sen benim masal prensesimsin. Hadi sınıfına.